Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş belediye başkanına darbe, gelecek Cumhurbaşkanı adayımıza darbe, ülkenin gelecek iktidarına darbe yapıp sonra bunu hiçbir yerde anlatamazsın diyecek kadar pişkinler.
Fairly are now
Japonya'nın trende basılan yüksek tirajlı gazetesine de, İngiliz İşçi Partisi'nin yaptıklarına karşı The Guardian'a da, dünyadaki 40'ın üzerinde basın yayın organına olanları hiç çekinmeden büyük bir cesaretle anlattım, anlatmaya da devam edeceğim.
in a cheap that we can about
Bunlara karşı, bunların yarattığı vasata teslim olmak, bunların yarattığı iklimin içinde kalmak, bunların ördüğü duvarın arkasında kalmak onları güçlendiriyor. Duvarlar yıkılmalı, iklim terk edilmeli, diktatörlerin dayattığı vasata teslim olunmamalıdır. Reçetenin ilk ilacı budur. Seçimle göreve
climate and price. Price is the
gelen ancak seçimle gitmek istemeyen Sayın Erdoğan en büyük rakibine karşı darbe yapmıştır.
don't want to
İşte Türkiye 19 Mart'ta sabahleyin bir sivil darbeye uyanmıştır. Sayın İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladıktan sonra siyasi talimatlı yargı eliyle hedefe alınmıştır. Bulunduğu şehrin İstanbul'un 3 kez seçilmiş belediye başkanı ve partimizin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu 19 Mart'ta yüzlerce polis tarafından evi basılarak gözaltına alınmıştır. Bunun yanında İstanbul'daki 5 belediye başkanımız daha tutukludur. 2 belediyemize kayyum atanmıştır. Bu toplantıya bizimle birlikte bu salonda bulunan ve mecliste birlikte temsil edildiğimiz DEM Parti'nin Sayın Eş Genel Başkanı da var. Birazdan kendisini de dinleyeceğiz. Onların geçen dönem çok yüksek oylarla seçtirdikleri 49 belediye başkanına terör gerekçesiyle kayyum atanmıştı. Bu dönemde de halen daha onun üzerinde belediye başkanlarına kayyum atandı. O süreçte de hep dayanışma içinde olduk. Bu süreçte de olacağız. Türkiye'de de şu anda terörsüz Türkiye sloganı altında ancak bizim terörsüz ve demokratik Türkiye diye destek vereceğini açıkladığımız bir süreç var. Bu sürecin Türkiye'de terörü bitirmesi, çatışmaların olmaması, bundan sonra Kürt-Türk hiçbir annenin gözünün yaşının akmaması umudu var. Yaşadığımız bütün zorluklara, gördüğümüz bütün baskılara rağmen bu sürece sosyal demokratlara yakışır en olumlu katkıyı veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Bunu da kayda geçirmek isterim. Seçimle göreve gelen ancak seçimle gitmek istemeyen Erdoğan bu şehirde yaptığı darbe girişiminden sonra Bir kişinin Cumhurbaşkanı adayı olması için Türkiye'de gerekli şart olan üniversite diplomasını verildikten 31 yıl sonra, İstanbul Üniversitesi'nden verildikten 31 yıl sonra diplomayı veren fakültenin itirazına rağmen akademik değil idari görevleri olan üniversitenin içindeki ring katlarını duvarların boyanmasının görevini üstlenmiş olan bir yönetim kurulu tarafından diplomasını iptal ettirdi sevgili Ekrem İmamoğlu'nun.
University of Istanbul qualified that master's degree had board of service and not
Ve şu anda hiçbir ceza almasa bile idare mahkemesi bu işlemi iptal etmezse Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamıyor.
legitimate his
Yani ne kadar çok korktuğunu ve 31 yıldır aldığı diplomayla görev yapan Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiği sırada 28 sınıf arkadaşının daha diplomasının iptal edildiğini, bu kişilerden bir tanesinin de Sorbon'dan doktoralı, Türkiye'nin Galatasaray Üniversitesi gibi
and gets released, even if he's trial, if stand 31 ago degree, more people
en önemli vakıf üniversitesinde işletme bölümünün dekanı olduğunu, sırf Ekrem İmamoğlu ile sınıf arkadaşı oldukları ve Ekrem İmamoğlu'ndan korktukları için o dekanın diplomasını iptal edip Türkiye'nin en güçlü işletme fakültesinin dekanının şu anda lise mezunu olduğunu da kayıtlara geçirmek isterim.
way those that her degree the dean of the business school the competitive.